Yola girerse Hazreti Allah ona cennet yollarını kolaylaştırır. Yani cennetlik yapar onu. Bu bir. Ondan sonra gelen hadiste yani diğer kısımlardan yerdeki karıncalardan göktekilere melaike-i kiram kastediyor. Veyahut da şeylere denizdeki balıklara varınca kadar bu talibi ilim olan kişiye bunlar dua ederler şeklinde. Ben bu hadisi şerh ederken birazcık gücüm yettiği kadar şey yaparken belki kayıtları da almışsınız, dinlemiş de olabilirsiniz. Ama tekrarında herhalde fayda var. Çünkü bunlar unutuluyor. Şunu söylüyordum. Sizler yani çok zengin olsanız, yani biraz daha bizim şeyimizle de ilgili oldu. Kur'an'da geçiyor. İnne Karune kâne min kavmi Musa febegâ aleyhim. Karun denen kişiden misal veriyorum. Bu bir ayettir biliyorsunuz. Musa ile aynı çağdaş olmuş, hatta yakında Musa ile akraba da sayılır. Bu işte Karun kadar zengin bizim literatürümüze geçmiş bir insan diyordum ki Karunlar kadar zengin. Şimdi Karunlardan çok zengin kişiler var. Ayrı bir husus. Hani bilinen bir şeyden çağrışım da olsun diye böyle eda ediyorlar eskiler. Karunlar kadar zengin olsa dese ki al sana şu kadar para, karınca veya denizdeki balık, buna gücü yeter mi? Böyle örnekler veririm ama böyle hulus-i niyetle giren kişiler için böyle imkanlar var. Evet. Siz ne zannediyorsunuz? Yani İslam devletleri böyle güzel ilimler tedris etmek suretiyle hadis, Kur'an veya din işte görmediğimiz o şeyler bize dua ediyordu. Onun için bu yollara giriliyormuş. İlim demek ki hususu böyle mübarek bir şeydir. Geçen seneler şeyde nerede toplandık? Afyon'da. Orada bir arkadaşlarla 160 bin ne kadar? 300 kişiydik değil mi? Siz var mıydınız bilmiyorum. Orada bir konuşmamda yani bir doğuş oldu kalbime. Baktım siz böyle samimiyetle geldiniz ve şu hatırlatmayı da yaptım size. Yani geldiniz. Belki aciz olarak ben bir iki bir şey söylerim. Bir şey alamadınız. Aldınız. Az aldınız ama şu şekilde bir şey yapmıştım, hatırlıyorum. Yani arkadaşlar gelirken ben biraz ilim için orada bir iki ayet duyacağım, hadis duyacağım, bazı şeyler ilim namı hesabına gidiyorum. Aynı zamanda oradaki o kaplıcalardan da istifade edeceğim gitmişken hem ziyaret hem ticaret mi?
Kabilinden böyle bir niyet etmiş olsanız, ben zaten bu hadisi mi hatırlatmıştım bilmiyorum. Yani ilim alacağım için adımlarımıza Cenab-ı Mevla inşallah tabi samimi olduğumuz müddetçe. Hoca sen bunu kafandan mı söylüyorsun? Yok. Hadislere dayalı olarak demiştim ki inşallah öyle oluyordu. Samimiyetimiz nispetinde böyle durumlarda var. İlme teşvik olsun. Devam edelim. Fazla mı açıklama yaptık?
Öğren, öğrendiğini uygula, sonra da onu başkalarına öğret. Öğrenip öğrendikten sonra amel edersen ilmin senin adına konuşur. Sussan bile amelinle, ilim diliyle söyleyeceklerinden daha çoğunu söylersin. Bundan dolayı sufilerden biri, sana bir bakışı fayda vermeyen kimsenin verdiği öğüdün hiç faydası olmaz demiştir. Kişi ilmiyle amel ederse ondan kendisi de başkaları da faydalanır. Çünkü Allah bendeki huzur miktarına göre bana dilediğini söyletir. Aksi halde sizinle benim aramda düşmanlık olur. Canım ve malım sizin emrinizdedir. Benim hiçbir şeyim yoktur. Bir şeyim olsa size vermezlik edecek değilim. Ben sizin iyiliğinizden başka bir şey istemem. Size kendim için değil Allah rızası için öğüt veriyorum. Kadere rıza göster, aksi halde kader seni yere çalar. Kaderle onun istediğine göre yürü, yoksa seni boğazlar. Sana acıyıp terkine alıncaya kadar onun önünde diz çök. Sufilerin işi kazanmakla başlar.
Peki, belki biraz sabırlar taşmış olabilir. Güzel hususlara temas ediyor. Orada dikkatimi çeken bir şey, yani hep ayetleri, hadisleri konuşuyor dedim de Allah şefaatine bizi nasip eylesin, nail eylesin. Evet, <clears throat> onun evet batmayan güneş namı, lakabı vardır. Ne güzel vaaz edermiş. Yani böyle vaaz ettiğinde camide yani ilk saflarda, birinci, ikinci saflarda, üçüncü hep sarıklı alim ulema toplandığı rivayet olunuyor. Sözleri tabi bizim gibi değil, çok tesirli oluyordu. Ve hatta bu esnada düşüp bayılanlar, hatta o saflar arasında ölenler bile oluyordu. Bu itibarla evet, Elif de Allah'ın şanı Bağdat'tadır mekanı. Ey Allah'ın aslanı Abdülkadir Geylani. Değil mi? Böyle Peygamberimizin nesli pakından gelmiş büyük bir şahsiyet.
Düşüp ölenler de oluyordu. <clears throat> Ve tabi alimler de vardı. Hani onun meşhur bir sözü var. Neydi o? Benim şu iki ayağım mı? İnne kademeyye hâze hatani veya benim iki ayağım. Kademeyye hâze ise yani benim bir ayağım, ayaklarım manasına. Evet, neyse. Ala rakabeti küllü veli ve veliyetillah buyurmuş kürsüdeyken. Orada bulunan bütün sami'in, sami ne demek? Dinleyenler. Hazır bulunan dinleyenler ne demişler? Evet. Yani bela veya naam şeklinde demiş. İçlerinden bir tanesi gurur kibir geçirmiş şeysinden. Böyle bir kerameti de zuhur etmiş. Yani Abdülkadir Geylani Hazretleri. O zaman bir herhalde kürsüden senin de o zaman itiraz ediyorsun madem ki senin de boyunun üzerinde domuzun affedersin, ayakları olsun diye böyle bir şeyde bulunmuş. Çünkü evliyaya kalben taarruz etmek de doğru değil. Onlara Cenab-ı Mevla bildirir, veli kullarına. Allah bildirdiği için bilir. Allah bildirmese peygamber de bile bilmez. Tabii. Böyle demiş. Tabii gel zaman, git zaman bu şahıs evet irtidat etmiş. Rum tarafları ailesini falan terk etmiş. Orada işte bir Hristiyan ailenin kızıyla, Hristiyan kadınla evlenmiş. Gel zaman git zaman tabiatıyla Hristiyanla evlenen ne olur? Onun işte şeyler varmış bu sürüleri şeyde. Öyle bir duruma düşmüş ki hakikaten domuzları olduğu için o ailenin işte zaman zaman gidemeyen domuzları sırtına alarak evet, böyle taşıdığı rivayet olunuyor. Evet. Yani itiraz ettiğinden dolayı böyle bir durum söz konusu. Tabii Veliyullah'ın diyeceksiniz işleri güçleri bu mudur? Ama her şeye bir sebep tabii ki olmuştur. Orada bir keramet izhar olmuştur. Bir defa kalben itiraz olunduğu için öyle bir durumla karşıya karşıya kalmış. Ama ben aslında oradan değilim. Metin içerisinde geçen şey var orada. Bildiğiyle amel eden kişi men alime Bima men amile bima alime allemehullahu ilme ma lem ya'lem. Kim bildiğiyle amel ederse Hazreti Allah ona bilmediğini de öğretir. Belki mevzuyu biraz dağıttım ama bir afyondan bahsettim. Böyle niyetten bahsettim. Bu mevzuya niye intikal ettim? Şimdi ben de onun ucunu kaybettim ama bir bağlantısı vardı. Onun teferruatıyla anlatıyordum. Yani ilim meclisleri, dua meclisleri. Dolayısıyla yani işte söylediğimiz gibi melekler, yerdeki karıncalar, ondan sonra
Denizdeki
balıklara varıncaya kadar dua ettiğini evet hadislerden görüyoruz, öğreniyoruz. Hadislerde tertip sırasına da bakacak olursan mesela bazı musannıflar hadis kitabı, Kitab-ül İlim diye ilim kitabı diye bir bab açar. Peygamberimiz hadislerini orada mesela Buhari'de var, diğer şeylerde Ebu Davud gibi şeylerde bunlarda var. Evet, orada ilimle ilgili hadisleri orada hepsini toplayalım. Yani kendi kaydını, uyanların hepsini orada evet, zikreder. Cenab-ı Mevla evet, dinleyip, anlayıp ona göre de amel etmeyi hepimize nasip etsin. Şu hadise biraz dikkat. Siz bildiğiniz şeyler amel ederseniz Hazreti Allah ilmi mevhibesinden verir. Bağışla, ben mevhibeyim. Hediye ilmi değil. Mevhibe demek evet. Vehbi ilim. Vehbi. Kendiliğinden çalışmakla elde edilen değil, Allah tarafından verilen ilim. İşte böyle olan kişi Hazreti Allah böyle gayret göstermeden kitapla, kalemle uğraşmadan ilim kapısını açar, ona da öyle öğretir. Ama nasıl öğretir? Siz bugün biliyorsunuz ki ilkokuldan diploma almak için yolu oradan geçer. Şeyden geçiyor, değil mi? Senelerce okuyarak, yazarak ama birçok kimseler bugün vardır ki mesela birçok insanlar evet bunun dışında Allah onlara ihsan etmiştir. Biliyor, biliyor. İsterse rüyasında öğretir, isterse ona şey yapar yani. Onun için ben bu hadisi bir daha tekrar ediyorum. Biraz izahım yeterli olmadı ama sizin anlayışınız daha geniş. Men alime bima men amile karıştırıyor. Men amile alime ile Alime ile amile ayrı ayrıdır. Birisi bilmek, birisi de amel etmek. Orada bir harf değişiyor. Birisinde lam, lamın yerine mim okursanız amile, ilim amile, amel etmek manasına. Alime derseniz ilim öğrenmek manasına. Onun için tekrar ediyorum. Men, evet, amile, bima alime, allemehullah ilmi ma lem ya'lem. Bu çok sağlam hadis. Kim kişi bildiğiyle amel ederse Hazreti Allah ona bilmediği şeyleri de öğretir. Mevhibeyi. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.